Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Rico'nun babası Francesco sonunda Dörfli'ye geldi.
Baba.
<laughs> Marsilya yolunda bana her şeyi anlatırsın. Orada gemi yapacak insanlara ihtiyaçları varmış.
Marsilya'ya gitmek istemiyorum.
Rico, Heidi ve Peter'den babasını ikna etmesine destek olmalarını istedi. Bu zor bir görevdi. Ama sonunda Francesco, büyükbaba ve Heidi'nin Rico için bir aile gibi olduklarını anladı.
Burada dağlarda da kalabiliriz ve eminim mutlu oluruz.
Ee, grazie baba.
Saat.
Ee, iyice yerleştiniz mi Francesco?
Si, her şey yolunda. Hatta ilk işimi bulmayı da başardım. Demirci benden evinin panjurlarını onarmamı istedi.
Hans iyi adamdır. Ayrıca dostumdur. Buraya taşındığınızdan beri her şeyin yolunda gitmesine sevindim.
<laughs> Hepsi senin sayende Ernst. Birçok insan bize karşı bu kadar cömert olmazdı.
Lafı bile olmaz Francesco. Sadece misafirperverlik ettim. Eminim aynını sen de yapardın.
Hı?
Kış geldiğinde bize katılmanızı sabırsızlıkla bekleyeceğim.
Ben de öyle. Artık çok kalmadı, değil mi büyük baba?
Evet, son günlerde hava iyice soğudu. Yakında kar yağmaya başlar. Biz de kulübeyi kış için kapatırız.
Bu arada Rico, neden gidip giyinmiyorsun? Böylece okula geç kalmazsın. Okul bitince de çalıştığım yere yanıma gelirsin.
Peki baba.
Ah, ben de artık gideyim. Fincanları bırakın, döndüğüm zaman yıkarım ben.
Herkese merhaba.
Merhaba Peter.
Merhaba keçibaş çobanı.
Ben de hoşça kal diyeyim, gitmem gerek.
Size iyi günler Francesco.
Sizlere de öyle dostlar.
İyi günler Francesco. Burada olduğumuzu bilmiyor muydun?
Evet, Heidi söyledi.
Hı hı.
Amca, senden istemem gereken bir şey var.
Aa, neymiş o keçibaş çobanı?
Şey, bu babamdan miras kalan cep saatiyle ilgili. Geçen gün Bayan Keller'la tartıştığımız sırada kırıldı.
Hmm, iç açıcı olmadığı kesin.
Bunun tamir edilmesini istiyorum.
Seni anlıyorum Peter.
Peki büyük baba, sence halledebilir misin?
Şey, böyle ayrıntılı mekanizma için uygun aletlerin kullanılması gerek diye düşündüm.
Ha? Hmm.
Bu sizi şaşırtabilir ama kayınpederim yani büyük annen Anna'nın babası saat ustasıydı.
Ha? Hmm.
Gerçekten mi?
Evet, sanırım eski saatlerinden bazıları tavan arasında.
Bu saati tamir edebilirsin mi demek?
Hmm, tamire çalışırım ama hiçbir söz veremem.
Aa, teşekkür ederim amca.
Hı hı. Eh. Hı. Hı? Aa. Aa, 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 pekala.
Artık çıkabilirsiniz. Ama dil bilgisi ödevlerinizi yapmayı unutmayın.
Evet, hadi gidelim.
Evet, hadi hadi.
Çok acıktım, hadi gidelim.
Beraber oynayalım mı?
Gel birlikte oynayalım mı?
Annem evde bekliyor. Affedersin, babamın yanına gidiyorum. Sonra buluşalım mı?
Hı?
Tabii olur.
Görüşürüz.
Tik tak, tik tak. Bu nedir biliyor musun?
Hayır.
Tamir edildikten sonra saatimin çıkaracağı ses tabii ki. Tik tak, tik tak.
Büyük baba, saati tamir etmeyi bitirdin mi yoksa?
Maalesef hayır. Al bakalım şunu Peter. Hiç bilmediğim bir model bu.
Aa. Aa, yani tamir etmeyi başaramadın mı amca?
Gerçekten üzgünüm. Elimden geleni yaptım. Onu gerçek bir saatçiye göster. Benim gibi ihtiyar bir amatöre değil. Eminim o iki dakikada tamir eder.
Hmm.
Aa.
Ama saatçiyi nereden bulayım?
Neden Keller'lara sormuyorsun? Onlar cep ve duvar saati satar. Bu civarda bir saatçi tanıyorlardır.
Eh, saatim Bayan Keller yüzünden kırıldı. Onunla konuşmam bile.
Bay Keller'la konuşabilirsin belki.
Eminim Johan sana yardım eder.
Sormanın sakıncası olmaz. Denemekte fayda var değil mi?
Hmm, pekala. Dur Heidi. Bak.
otuz beş, otuz altı,
Bay Keller içeride değil.
Merak etme, konuşma işini bana bırak.
otuz yedi, otuz sekiz.
Aa, ama... Hmm.
Kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli beş.
Merhaba.
Ah, atladım galiba, olamaz, hayır. Evet, ne istiyorsunuz?
Aa, şey, bildiğiniz gibi Peter'in saati kırılmıştı.
Hmm, başıma dert açmaya mı geldiniz?
Hayır tabii, onu tamir ettirmek istiyor.
Burası bakkal dükkanı, saatçi değil tatlım.
Evet biliyorum ama Peter ve ben belki onu tamir edebilecek birini tanıyorsunuzdur diye düşündük. Ha, değil mi Peter?
Ee, evet, aynen öyle düşündük.
Şey, evet, aslında benim Maienfeld'de şahsen tanıdığım çok iyi bir saat ustası var.
Gerçekten mi?
Evet ama bu tamiratın bedavaya yapılmadığını biliyorsunuzdur elbette.
Elbette. Ne kadara mal olur?
Ha.
Şey, öncelikle nakliye var, sonra tamiri, ayrıca ekstra masraflar. En az otuz frank tutacaktır.
otuz frank mı?
Ha?
Ama bu çok fazla para.
Ücreti bu olur.
Peter taksitle ödeyebilir mi?
Hmm, söz konusu bile olamaz.
Saatin kırılmasında sizin de suçunuz olduğunu kabul etmelisiniz.
Bak sevgili kızım, çok talihsiz bir kazaydı ama benim hiçbir sorumluluğum yok.
Aa, peki ne yapabiliriz? Peter, beni duyuyor musun?
Ha? Ha? Aa, evet, sana bu pahalıya mal olur demiştim. Hadi gidelim.
Hey!
Paranız yoksa saatiniz de olmasın. Bu işler böyledir. Pekala. Bir, iki...
Hiç merak etme. Daha önce iş yapıp para kazanmıştık. Bu defa da başarırız. Öncelikle keçi sağarız, saman taşıyabiliriz, yakacak odun toplayabiliriz, pazarda yabani çiçek satarız, kulübelerin önünde biriken yaprakları süpürürüz. Eminim Rico da bize yardım etmek isteyecektir.
Haydi, üçümüz bir olsak bile bu haftalar, hatta belki de aylar sürer.
Ne olmuş?
O kadar bekleyemem ben.
Ama Peter, nereye gidiyorsun?
Artık konuşmak istemiyorum. Ben biraz yürüyeceğim.
Bekle, Peter!
Yarın görüşürüz.
Ha.
Sıraya girin çocuklar. Hadi acele edin.
Merhaba Rico.
Ciao Heidi.
Aa, deniz kabuğunu da getirmişsin.
Evet, ben denizle ilgili bir sunum yapacağım.
Ben de geliyorum. Aa, güzel. Merhaba Peter.
Merhaba.
Haberin var mı? Biri dükkanımızın kasasından para almış.
Ha?
Öyle mi? İnanılır gibi değil.
Aa.
Evet ve kimin yaptığını biliyor gibiler. Hı.
İtalyanlar mı?
Elbette İtalyanlar, başka kim olabilir? Bu Rico ve babasının işidir. Hiç şüphe yok.
Ha.
Peki tamam çocuklar. Sessizce içeri girin.
Yürüsene Heidi.
Hey Teresa, bu ne zaman olmuş?
Dün akşam vakti.
Hmm.
Tamam, herkes otursun.
Peter.
Mümkünse sessiz olalım lütfen. Dağlarımızın bitki örtüsüyle ilgili derse başlıyoruz. Ve Rico da bize Akdeniz hakkında bir şeyler anlatacak. Tamam, şimdi yirmi ikinci sayfayı açın lütfen. Tamam, bugünlük bu kadar. Yarın dil bilgisi sınavında görüşürüz.
Aa, sınav mı olacakmışız?
Aa, sınav mı? Of, ben bugün oyun oynamayı planlıyordum.
Çalışmamız gerekiyor.
Şimdi ders çalışmak zorunda kalacağım.
Bu kötü haber. Bu gece ders çalışmalıyız.
Of.
Daha yeni sınav olmadık mı? Neyse, hava kararmadan biraz oynayalım, sonra ders çalışırız.
Hmm.
Tamam, ben eve gitmeliyim.
Hava
Hoşça kalın.
Hayır, bekle Peter.
kararmadan biraz oynayayım bari.
Ee, benim de malikaneye gelir misin?
Hı? Ha, pekala. Bu arada sunumun çok güzeldi. İyi hazırlanmışsın.
Teşekkür ederim. Endişeli misin sen?
Hayır, Peter'i düşünüyorum. Hepsi bu. Onunla konuşmak istemiştim ama ha?
Önüne geleni içeri alırsan olacağı budur işte.
Ha? Hı?
Sakın bütün kasabayı uyarmadığımı söylemeyin bana. Kasamdan parayı alan kişi sensin, itiraf et.
Asla, hayır.
Sen iyi misin baba?
Ee,
Önce iş için bize yalvarıyorsun, sonra da arkamızdan böyle işler çeviriyorsun.
ama Bayan Keller, bakın yemin ederim ben bir şey almadım. Beni bu şekilde suçlayamazsınız efendim.
Bu olmaz.
Hı.
Francesco haklı. Elinizde delil yok.
Hiç merak etme, onu da bulurum. Ve kısa zamanda paramı geri almazsam eğer, inanın bana Maienfeld'deki polise haber veririm.
Aa, polise mi?
Beni açık ve net duydunuz bayım. Hı. Hadi gel Johan, daha liste çıkaracağız.
Elbette hayatım hemen.
Ah, şu rezalete bakın. Ellerinde delil olmadan insanları suçluyorlar. Bu örnek almamanız gereken bir davranış çocuklar. Ah.
Aa, ben inan çok üzgünüm Francesco ama sorun istemiyorum.
Ha? Ha, artık burada çalışmamı istemiyor musunuz? Ah. Pekala. Burada daha fazla kalacak değilim. Hadi gel Rico.
Hmm. Francesco, beni bekle. Malikaneye mi gidiyorsunuz?
Evet. Ve yarın da Marsilya'ya doğru yola çıkacağız.
Ne?
Hı?
Ama neden? Kimsenin bir şeyini almadınız.
Bu doğru ama kalmamız bir şeyi değiştirmeyecek.
Hayır, ben gitmek istemiyorum ama.
Şimdi giderseniz Bayan Keller haklı gibi görünecek.
Ah. Bak dinle Heidi. Ne yaparsak yapalım daima yabancı olacağız ve birileri de her zaman bizi bir şeylerle suçlayacak. Anlıyor musun Rico?
Ama Marsilya'da da aynı şey olacaktır.
Şey, belki haklısın ama orası kocaman bir limanı olan kocaman bir şehir ve birçok iş imkanı var. Kimse bizimle uğraşmayacaktır. Orada bizim gibi birçok insan var. Hadi gel.
Hı hı. Al Heidi, bu senin olsun. Denizi dinlediğinde beni hatırlarsın. Daha önce söylediğin gibi.
Ama aa, Rico.
Olamaz.
Merhaba Heidi.
Merhaba Bridget. Peter buralarda mı?
Sen iyi misin?
Aa, evet, onu görmem gerekiyor.
Tamam, içeri gel. Odasında resim yapıyordu.
Aa.
Heidi, bir şey almaya mı geldin?
Seninle konuşmalıyım.
Hmm.
Biri Keller'lardan para almış, biliyorsun değil mi?
Evet, Teresa'dan duydum. Kimin yaptığını bulabilmişler mi?
Hayır. Ama Francesco'yu suçluyorlar.
Ne?
Ve Alda parasını geri alamazsa polise başvuracağını söyledi. Francesco da korkuyor. Yarın Rico ile birlikte Marsilya'ya gitmeyi düşünüyor. İnanabiliyor musun? <laughs> Bu hiç adil değil.
Ah,
Peter, dün sen Bayan Keller'ın elindeki paraya çok kötü bakıyordun.
evet, e, ben...
Peter, gerçek dostlar birbirine daima gerçeği söyler. Kötü bir şey yaptıysan hemen söyle. Ha?
Bunu Maienfeld'e gidip saatimi tamir ettirebilmek için yaptım Heidi ama çok pişmanım.
Ha? Aa. Bunu tahmin ettim Peter.
Sahi mi?
Ama şimdi ne yapacağız?
Gerçekten bilmiyorum. Özür dileyip de parayı geri versem bile bir daha kimse bana güvenmez.
Bir fikrim var. Bu parayı o kasaya geri koyacağız. Göstermeden.
He? Ne? Ama bunu nasıl yapabiliriz?
Ha, sadece doğru anı kollamamız gerekir.
Hı?
Hı? Hmm. Hı? Hmm. Hazır mısın Peter?
Hazırım.
Tamam, hadi başlıyoruz.
Hı hı.
Aa, hmm. Müthiş. <laughs> Hmm.
O ne öyle?
Bir deniz kabuğu.
Ha? Beni ne sanıyorsun? Deniz kabuğu olduğunu görüyorum. Üstelik Rico'nun sınıfa getirdiğinin aynına benziyor.
O deniz kabuğu Rico bana hediye etti.
Aha. Hı. Peki ne diye kulağına koyuyorsun?
Şşş. Denizin sesini dinlemek için.
Denizin mi?
Evet, dalgaların sesini.
Hı.
Şşş.
E ben de duyayım. Ver ben de duyayım.
Ha, bekle, biraz bekler misin? Şu anda ben dinliyorum. Bırak.
Tamam ama yeterince duydun artık.
Hı hı. Au!
Aa, hadi ama ver şunu lütfen.
Peki, tamam.
E, ben bir şey duymuyorum.
Tekrar dene. Çok kolay bir şey göreceksin. Sadece gözlerini kapatman gerek. Denizin hemen kenarında durduğunu hayal et.
Olur mu? Hmm. Aa, evet. İşe yarıyor. Şimdi bir şey duyabiliyorum.
Ha, gördün mü? Sana ne demiştim?
<laughs> Benim olabilir mi?
Onu sana veremem. Bir hediye dedim ya.
Ne? Seni duyamıyorum.
Şöyle söyledim. Onu alamazsın. Rico bana hediye etti.
Aa, hmm. Olamaz.
Hı hı.
Vay vay. Siz ikiniz dükkanımın önünde ne yapıyorsunuz? Gizlice bir şey almaya mı geldiniz?
Şey, e...
Hayır, olur mu hiç? Dükkanda elemana ihtiyacınız var mı acaba?
Hmm, bu da nereden çıktı şimdi çocuklar?
Hmm, yanlış düşünmüş olmalıyım. Ama sizinki gibi herkesin alışveriş etmek istediği bir dükkana gerekliydi.
Böyle düşünmen gerçekten çok güzel Heidi.
Hayır, sadece güzel değil, doğru da.
Evet ve bu gerçekten zor işi olmalı.
Oo, evet, anlatsam inanmazsınız. Daha bu sabah benim...
Tembellik etmeye gelmiyor, orası kesin.
O yüzden bir yardımcı istersiniz belki.
Aa, tabii öyle bir lüksü kim istemez ki? Yani şu sıra stok dökümü çıkardığımızda düşünülecek olursa ama maalesef şu an buna gücümüz yeteceğini sanmıyorum ben.
Evet yeter Johan.
Hı?
Biz de para çok yoksul sayılmayız değil mi?
Sen doğrusunu bilirsin hayatım.
Hmm.
Sizin için bir adayım var. Peter'den iyi bir yardımcı olur. Ne
Hı hı.
Hmm.
düşünüyorsunuz?
Hmm. Aa, neden olmasın?
Ha, evet. Her gün okuldan sonra gelip size yardım edebilirim.
Mükemmel. Günlüğüne iki frank yirmi beş sent veririz, sence uygun mu?
Hmm. İki frank yeter de artar.
İki frangı kabul ediyorum. Teşekkürler Bayan Keller. <laughs>
Baba, anne, kaybolan parayı buldum.
Ah.
Ha? Ama nereden çıktı?
Kasanın içindeymiş ama bozuk para bölmesine sıkışmış.
Ah, iyilik yap, iyilik bul derler.
Pek öyle değil. Çünkü siz Francesco'yu haksız yere suçladınız.
Hmm.
Hmm.
Şey, bunu telafi etmenin bir yolu olmalı, öyle değil mi?
Var.
Hmm.
Yapma Francesco. Birkaç gün daha kalıver. Eminim o para yakında bulunur.
Özür dilerim Ernst ama işlerin durumuna bakılırsa şimdi gitmemiz daha iyi olur.
Hmm.
Merhaba.
Hmm.
Joseph, yeter. Alda, Johan, burada ne işiniz var ha?
Hey, merak etme büyük baba. Bay ve Bayan Keller bir şey söylemeye geldiler.
Hmm.
<clears throat> Aa, şey... Aa, ah, sen söyle hadi.
E, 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 şey... E, e,
Ah, tamam. Peki, biz kayıp parayı bulduk. Kimsenin aldığı yokmuş ve bu yüzden biz sizden... Ah, sizden...
özür diliyoruz.
Evet, işte söyledik ve telafi içinde, telafi içinde...
Telafi etmek için de...
Keller dükkanındaki bu pahalı malzemelerden size bir kasa hediye ediyoruz.
Grazie.
Hiç önemli değil.
Marsilya'ya gitmeniz için bir neden kalmadı.
Hı?
Hmm, olabilir. Bu defa siz kazandınız. Burada kalıyoruz. Hala bizi istiyorsanız tabii.
Elbette istiyoruz Francesco.
Grazie baba. <laughs> Harika bir haber.
İşte artık kaldığınıza göre bunu geri alabilirsin.
Ve bunu kutlamak için herkesi yemeğe davet ediyorum.
Bu ne güzel bir fikir böyle.
Aa, lütfen Johan. Maalesef biz bu tür kutlamalara katılamıyoruz. İnanın bana daha yapacak çok işimiz var.
Oh,
Siz bilirsiniz.
Gitme vakti geldi.
oh. Peki hayatım. Hoşça kalın.
Hadi gel Rico. Gidip sofrayı hazırlayalım.
Teşekkür ederim Heidi.
Ne için?
Beni bir hatadan döndürdüğün için tabii ve başımı dertten kurtardın.
Senin arkadaşınım değil mi?
Biliyor musun, önemli bir karar aldım. Kazandığım parayı biriktirip Frankfurt'a gideceğim.
Frankfurt'a mı? Neden?
Babamı bulmak için. Bu saati tamir etmek ona düşer. Tabii hala hayattaysa.
Eminim hala hayattadır ve bu da harika bir fikir Peter.
Hadi içeri gelin çocuklar. Odun kesip kocaman bir ateş yakacağım. Eh. Aa, aa.
Büyük baba, büyük baba,
Ha?
Eh,
büyük baba sen iyi misin? Ne oldu böyle?
eh, bilemiyorum. Bir an için sanki elimi kıpırdatamıyordum.
Gidip bir doktora görünmelisin.
Hiç gereği yok Heidi. Sadece yorgunum, hepsi bu.
Her zaman bir mazeret buluyorsun ama bu defa ciddi bir şeyin olabilir. Lütfen izin ver, izin ver. Maienfeld'deki doktora bir telgraf göndereyim.
Torunun haklı Ernst. Ayrıca muayene olmakla bir şey kaybetmezsin.
Eh, pekala. Madem bu sizi rahatlatacak.
Telgrafı çekiyorum hemen yarın.
Ama önce dostlarım harika bir gece geçireceğim.
Evet, hadi içeri.
Ben gidip biraz odun keseceğim.